İsviçre Federal İstihbarat Servisi, İsviçre'nin Güvenliği 2024 başlıklı raporunu yayımladı. Raporda, İsviçre'nin giderek daha karmaşık bir güvenlik ortamıyla karşı karşıya olduğu ve küresel güç dengelerindeki değişikliklerin ülkenin güvenliğini etkilediği vurgulandı. Raporda öne çıkan konulara hep birlikte bakalım. PKK'nın şiddeti reddetme ilkesine sadık kaldığını ve Kürt kimliğinin tanınması için barışçıl mücadele yürüttüğü vurgulandı. Örgütün ülkede para toplama, propaganda, eğitim kampları düzenleme gibi faaliyetlerde bulunduğu ve genç mültecileri partiye kazandırmaya çalıştığı belirtiliyor. İsviçre'nin küresel güvenlikteki kırılgan durumu tartışılıyor. Raporda Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'daki çatışmalar ve uluslararası güç dengesinin değişmesi gibi sorunların İsviçre'yi de etkilediği vurgulanıyor. Özellikle Rus ve Çin istihbarat servislerinin casusluk faaliyetleri önemli tehditlerden biri olarak değerlendiriliyor. Raporda İsviçre'de artan radikalleşme ve antisemitizm olaylarının altı çiziliyor. Bu durumun gençler arasında giderek yaygınlaştığı ve toplumsal güvenlik açısından risk teşkil ettiği belirtiliyor. Genel olarak rapor, İsviçre'nin önceki yıllara göre daha az güvenli bir pozisyonda olduğunu ve yeni güvenlik stratejileri geliştirilmesi gerektiğini işaret ediyor. Daha fazla bilgiye ilgili resmi kaynaklardan veya raporun yayımlandığı platformlardan ulaşabilirsiniz.